Merhabalar, merhabalar. Bugün sizinle neden günlük tutuyorum konusunu işlemeye çalışacağım. Ee, bildiğiniz gibi bazı alışkanlıklar vardır. Verimli değildir, hızlı değildir ama hayatı değiştirir. Günlük tutmak da onlardan biri. Kalemi kağıda koyduğun anda zihin biraz susar, kaygı hafifler, düşünceler sıraya girmeye başlar. Aslında olan çok şey basit. Beyin kendisiyle konuşmayı öğrenir ve eğer hayatım bir hikaye ise ben onun yazarı olmak istiyorum. Ama dürüst olalım, günlük tutmak zor ve yavaş. Mürekkep dağılıyor, el yoruluyor. Üstelik hayat da hızlı. Sorumluluklar var, e-postalar var, sosyal medya var. Çocuklarımız varsa onlar bizden bir şey istiyor, eşimiz bir şey istiyor, telefon elimizin altında, televizyon arka planda açık, YouTube var. Bu dünyada günlük tutmak verimsiz gibi görünüyor ve belki de tam bu yüzden aslında işe yarıyor. Bilim bize şunu söylüyor, günlük tutmak zihinsel berraklık sağlar, duygusal dengeyi güçlendirir, kaygıyı azaltır. Ama asıl mesele şu değil, faydalı mı? Hepimiz biliyoruz ki spor faydalı, meditasyon faydalı ve elbette ibadet faydalı ama kaçımız yapıyor? Mesele bilgi değil, mesele önceliklerimiz. İlginçtir, günlük tutmak bir zamanlar belki lükstü. Yüzlerce yıl önce e, parası ve okur yazarı olanlar yazabiliyordu. Sonra bin sekiz yüzlerin sonlarında kişisel günlükler yaygınlaştı. İnsanlar hayatlarını yazmaya başladı. Hatta birine günlüğünü verip oku, hayatımı anlarsın demek normaldi. Bunu da pas geçiyorum. Ama o defterler bir şeyi çok iyi yapıyordu. Zihni boşaltıyordu. O dönemlerde defterler bugünün telefonu gibiydi. Randevular, planlar, düşünceler, endişeler hepsi kağıda aktarılıyordu. Zihin hafiflerdi. Bugün ise cebimizde süper bilgisayar var. Daha hızlı, daha verimli. Ama eksik olan bir şey var. Telefonlar bizi dikkat dağıtarak rahatlatıyor. Günlük ise rahatlatarak sakinleştiriyor. Günlük tutmak yapabileceğimiz en aktif zihinsel yavaşlatma biçimlerinden biri bence. Düşünceleri oyalamaz, onları yüzeye çıkarır, endişeleri susturmaz, onları anlamdırır ve teknoloji iş hayatımızda yükü azaltırken kişisel zihinsel yükümüzü artırıyor. Algoritmalar sakinleştirmek için değil, daha fazla dikkat çekmek için çalışıyor. Ama günlük Hiçbir şey istemiyor. Benim için kırılma noktası şuydu. Eskiden günlük tutmayı daha üretken olayım diye deniyordum. Olmadı. Çünkü günlük üretkenlik aracı değil, anlam aracı. Bir söz beni çok etkiledi. Dağınık bir zihin, dağınık bir hayat ortaya koyar. Hayatta yapmak istediğimiz her şey önce içeride başlıyor ve günlük o iç karmaşayı masaya yatırmanın en sade yolu. El yazısıyla yazmak burada çok önemli. Çünkü yavaş, çünkü zahmetli, çünkü kusurlu. Ama tam da bu yüzden beyni farklı bir ritme sokuyor. Klavye hız demek. El yazısı düşünmek demek. El yazısı seçmeyi, özetlemeyi, anlam, anlamlandırmayı zorlar. Ve en güzeli tamamen özel. Aboneliği yok, reklamı yok, seni kimse izlemiyor. Sadece sen varsın ve düşüncelerin. Ben ne yazıyorum? Bazen sadece şunu. Bunu neden kafamdan atamıyorum? Bazen bu bana ne söylüyor? Bazen de bu hafta kendimi mahvettim. Neden? Her düşünce bir iplik gibi çekiyorum. Bazıları kopuyor, bazıları gizli bir kapı açıyor ve yazdığım her düşünce beynimin taşıması gereken bir yük olmaktan çıkıyor. Şunu fark ettim, günlük tutmak daha fazlasını eklemek değil, daha azıyla kalabilmek. Hız değil, denge ve belki de bugün buna her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Eyvallah.